Herkese merhaba, ben Eren. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Kanada'ya hoş geldiniz. Uçuşunuzun uzun ve yorucu olduğunu biliyorum. Bu sebepten dolayı şöyle güzel bir uyku alın ve ertesi gün enerjik başlayın çünkü buna çok ihtiyacınız olacak. Çünkü birazdan sayacaklarımı yaparken bayağı yorulacaksınız. Öncelikle başlayalım. Birinci yapmanız gerekenle. Eğer Türkiye'deyken kalacağınız yeri ayarlamadıysanız mutlaka onu ayarlayın çünkü barınma ihtiyacı en önemli ihtiyaç. Benim tavsiyem gelmeden önce kalacağınız yeri mutlaka ayarlamış olun. İkinci şey banka hesabı açmak. En önemli sebep yanınıza getireceğiniz nakit parayı bir yere koymanız lazım. Hep yanınızda gezemezsiniz ne yazık ki. Burası her ne kadar Kanada'da olsa o kadar da güvenli bir yer değil. Banka hesabınızı açtığınız zaman size bir debit kartı yani banka kartı verecekler. Ama size tavsiyem Kanada'da kredi geçmişinizi bir an evvel başlatmanız için kredi kartı da almanız. Özellikle eğitim süresince kredi kartını limitini aşmadan kullanıp zamanında ödemesini yap- yaptığınız sürece mezun olduktan sonra ev, araba ya da diğer ihtiyaçlarınız için başvuracağınız kredilerde almanızı çok daha rahatlatacak ve kolaylaştıracak bir etmen olacak bu. Üçüncü, telefon hattı açmak. Kanada'da çeşitli ve her bütçeye uygun telefon şebekesi sağlayıcıları var. Benim tavsiyem ne çok pahalı ne de çok ucuz bir telekomünikasyon şirketinden hattınızı açtırmanız. Burada Türkiye'den biraz daha farklı olarak şebeke hatları biraz daha uyduruk diyebilirim. Yani hemen telefonu, telefon hattınızı açıp konuşmaya başladığınız zaman bile o kalite düşüklüğünü fark ediyorsunuz. Ve genel olarak Kanadalıların yaşadığı evler daha çok şehir dışında ağaçtan yapılmış evlerde oturdukları için, yani house dediğimiz evlerde oturdukları için günlük hayatlarında çok fazla beton evlerde yaşamıyorlar. Ve bu sebepten dolayı da betonun içinden geçebilecek kadar sinyal dalgaları üreten baz istasyonları kullanmıyorlar. Çok uygun fiyatlı şebekelerin bağlantı güçleri daha zayıf oluyor. Aldığınız hizmet ona göre de daha düşük oluyor. Ben bu konuda Kanada'nın en büyük üç firmasından biri olan Bell'in alt markası olan Virgin Mobile'ı tercih ettim. Ve gayet memnunum. Fiyatları da gayet öğrenci dostu. Tabii bu ücretler konusunda bir sonraki aylık masraflarımı değineceğim konuda detaylı olarak bahsedeceğim. Ve gelelim dördüncü maddeye. Otobüs kartı almak. Bu videoda bahsettiğim şeyleri yapabilmeniz için bir yerden bir yere gitmeniz gerekebilir. O zaman da ulaşımınızı sağlamak için otobüs ya da metro kullanabilirsiniz. Yani tabii bu zamanda genellikle hep kart geçiyor artık. Ve benim gibi bir otobüs kartı edinebilirsiniz. İsterseniz günlük ya da aylık abonelik şeklinde genel bir toplu bir para yükletip e, sınırsız kullanabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi bir miktar para yükleyip Paranız doğrultusunda gidip gelebilirsiniz. Eğer otobüse binmeyi tercih etmiyorsanız Uber ve Lyft gibi uygulamalarda burada kullanıma açık. Son ve en önemli maddelerden bir tanesi de geldiğiniz zaman stajyer ehliyeti almak. Eğer Türkiye'de bir ehliyetiniz yoksa. Ve bunun sebebi aldığınız ehliyeti kimlik olarak kullanabilirsiniz. Pasaportunuzu hep yanınızda taşımanız beraberinde kaybetme ya da düşürme gibi bir riskleri de doğurabilir. O sebepten benim de bulunduğum Ontario eyaletinde G bir diye adlandırdığımız yani stajyer ehliyeti sınavı yüz elli dokuz dolar artı vergilerle birlikte hemen orada gi-, girebileceğiniz e-, elektronik bir sınav. Sınavı tablet üstünden yapıyorsunuz ve iki bölümden oluşuyor. İlk bölüm trafik kuralları hakkında, ikinci bölümde trafik levhaları hakkında. Her bir bölüm yirmi sorudan oluşuyor ve sınav çoktan seçmeli ve her bir bölümde yirmi soru var. Her bir bölümde en fazla dört yanlış yapma şansınız var. Yani toplamda sekiz tane hata yapma şansınız var. Daha fazla hata yaparsanız eğer, mesela atıyorum bir bölümde beş hata yapıp diğerinden daha az hata yaparsanız yine kalıyorsunuz o sınavdan. Ve sınavdan kalmanız halinde on altı dolar artı vergisiyle birlikte aynı gün içinde ikinci kez sınava girebiliyorsunuz. Ve size şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Eğer olur da kalırsanız sınavdan, kaldığınız sınavın bitiminde yanlış yaptığınız sorulara bakıp doğrusunu öğrenmeniz önemli. Çünkü ikinci kez girdiğinizde yine aynı sorular çıkacak karşınıza ve yine aynı hataları yapmamanız önemli bence. Ve evet, bugün sizlere Kanada'ya ilk geldiğinizde yapmanız gereken beş önemli maddeden bahsettim. Umarım faydalı olmuştur ve size bir fikir vermiştir. Bunun gibi videoları daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip aşağıda yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki aylık yaşam masraflarını bahsedeceğim videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.